Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü vakamızda Amerika'ya gidiyoruz. Chris Watts'tan bahsetmek istiyorum öncelikle. Chris 1985 yılında Kuzey Carolina'da doğuyor. Evlenene kadar ailesiyle birlikte yaşıyor. Liseyi de orada tamamlıyor. Başarılı bir öğrencilik geçiriyor. Okulunu bitirince bir petrol şirketinde çalışmaya başlıyor. Shannon Watts ise 10 Ocak 1984'te New Jersey'de doğuyor. Vitamin, ek takviyeler satan bir şirkette çalışıyor. O sırada Shannon psikolojik olarak çok iyi olduğu bir dönemde değil. Bazı hastalıklarla uğraşıyor. Bu hastalıkları işte lupus ve migren hastalıkları var ve bunlar için ilaç kullanıyor. Çok şiddetli ağrıları oluyor çünkü. Bu dönemde, tam bu hastalıklarla uğraştığı dönemde Chris'le tanışıyor. Nasıl tanıştılar derseniz Shannon New Jersey'de yaşarken Kuzey Carolina'ya taşınıyor ve Facebook'u çok aktif bir şekilde kullanıyor ve konumunu paylaştığı için de Chris onu fark ediyor ve fotoğraflarına baktığında onu çok beğeniyor ve mesaj atıyor. Tanışmalarında Facebook'ta bir videoyla anlatıyor Shannon. Bir gün yeni taşınmıştım. Kendime yeni bir hayat, yeni bir iş bulmuştum. Facebook'tan bir istek geldi. O isteğe baktım ve direkt aa bu kim? Bu beni üzer diye düşündüm diyor. Ama sonra isteği kabul ediyor ve aralarında güzel bir ilişki başlıyor. Shannon ailesi bu ilişkiyi en başından beri desteklemiş ama Chris'in ailesi pek desteklememiş. Shannon'ı ilk baştan beri pek sevmemişler. Özellikle Chris'in annesi Shannon'ı hiç sevmemiş. Düğünlerine bile annesi gelmiyor. Chris'in annesi gelmiyor düğünlerine. O yüzden bu konu ilişkilerinde sıkıntılı bir konu. Bu yüzden Chris çok arada kalıyormuş. Yani hem annesiyle hem eşi arasında çok kalıyormuş. Evleniyorlar ve 8 yıl geçiyor. İki çocukları oluyor. Çocuklarının adı da Bella ve Celeste. Bella 5 yaşında, Celeste de 3 yaşında. Maddi olarak da iyi durumdalar. Çocuklar bebekken bir iflas durumu yaşıyorlar ama Shannon sayesinde bu iflastan kurtuluyorlar. Shannon aşırı zeki ve başarılı bir kadın. İşinde de çok başarılı oluyor. Colorado'da oturdukları ev çok güzel, 5 odalı bir ev ve Shannon aslında evlenmeden önce kendisine böyle çok güzel müstakil bir ev alıyor zaten. Ve daha sonra evlendikten sonra da bu evi satıp daha güzel bir eve taşınıyorlar ve bunlar hep Shannon'ın sayesinde oluyor. Evine ve çocuklarına çok bağlı, harika bir anne, aslında harika bir eş. Ve dediğim gibi Shannon sosyal medyayı aktif olarak kullanıyor. Tabii o zaman işte TikTok yok, Instagram Yani çok böyle canlı yayınlar falan yok. O yüzden böyle Facebook'u günlük vlog olarak kullanıyor. Yani YouTube vloglarını düşünün. O onu Facebook'ta yapıyor. Her gün günlük yaptığı her şeyi Facebook'ta paylaşıyor. İşte canlı yayınlar açıyor, takipçileriyle konuşuyor. Yemek yaparken açıyor mesela ya da bir tatildeyken açıyor. Ve her anını takipçileriyle paylaşıp böyle aralarında takipçileriyle sıcak bir etkileşim oluyor. Ben mesela bunu hazırlarken şeyi düşündüm. Mesela şu an TikTok var ve Shannon kesin TikTok'u da severdi. Çünkü hani canlı yayın yapmayı seviyor. Devamlı videolar paylaşmayı seviyor. Instagram'ını da yine aktif bir şekilde kullanırdı diye düşündüm. Evet, bu zaten Shannon'ın videolarına baktığınızda, bu arada profili hala açık, bakabilirsiniz Shannon Watts. Profiline baktığınızda mutlu bir aile tablosu var bu videolarda. 13 Ağustos 2008'de Shannon Arizona'ya iş seyahatine gidiyor. Bu seyahat sırasında Shannon çok depresif ve mutsuz. Hatta en yakın arkadaşı Nicole'le mesajlaşmaları ortaya çıktığında ne kadar mutsuz olduğundan, Chris'le ilişkilerinin ne kadar kötüye gittiğinden, Chris'in ne kadar ilgisiz davrandığından bahsediyor. O sıralarda Chris ve Shannon'ın hayatlarında olumlu bir gelişme var. Shannon 3. çocuklarına hamile ve bu çocuk bir erkek. Hatta ismi bile belli, Nico. Bu anları da videoya çekmiş hatta ama videoda Chris o kadar duygusuz ki yalandan işte şey yapıyor. Shannon bir tişört giyiyor. Orada hamile olduğuna dair bir yazı var. Ve onu o anları da böyle videoya çekiyor ve bunu da Facebook'ta paylaşıyor zaten. Chris ilk başta suratı bir düşüyor üçüncü çocuk haberini aldığında ama sonra Shannon'ın onu video çektiğini fark edince de böyle yapmacık yapmacık gülüyor.
We did it again. <laughs> I like that shirt. Really?
Really?
That's awesome. So pink means...
That's just a test.
I know. It just says the pink is going to be girls.
I don't know. Just a test.
That's awesome.
Guess when you want to, it happens. Wow.
Peki neden bu kadar ilgisiz Shannon'a? Çünkü onu aldatıyor. Aldattığı kişi de Nicole adında iş arkadaşı. Haziran 2018'de ilişkileri başlıyor. Hatırlarsanız biraz önce söylemiştim. Ağustos 2018'de de Chris'in ilgisizliğinden bahsediyordu arkadaşı Nicole'e. Hatta Nicole'e yazdığı mesajlarda şöyle bir detay var. Chris Shannon'ı karşısına alıp diyor ki aslında ben 3. çocuk için pek de heyecanlı değilim. Zaten 2 çocuğumuz var. 3. çocuğa gerek yoktu diyor. Chris ve sevgilisi Nicole haftada 4-5 kez görüşüyorlar. Evli bir adamın bu kadar görüşebilmesi de gerçekten ilginç. Bu arada ilişkileri bayağı ilerliyor. Shannon iş seyahatindeyken 2 kez Nicole Chris'in evinde kalıyor. Yani kendi evine de getiriyor kadını. Chris onda kalmaya başlıyor. Chris Nicole'e eşimle boşanma aşamasındayım. Eşimle uyumuyorum. Sadece dostça ayrılmak için bu şekilde davranıyorum diyor. Ben Bodrum'da kalıyorum diyor. Aynı evdeyiz ama ben Bodrum'dayım diyor. Shannon ve çocuklar 31 Temmuz'da bir tatile çıkıyorlar. Bu tatilde Chris yok. Bu tatilde Shannon çocuklarla Chris'in ailesinin yanına gidiyor. Çünkü hem tatil yapacaklar hem de büyük anne ve büyük baba torunlarını görecek. Chris de diyor ki siz gidin, ben işlerimi ayarlayıp izin alıp daha sonra sizden sonra geleceğim diyor. Chris de arkadan gidiyor ama o gittiğinde ortalık karışmış durumda. Zaten dediğim gibi Chris'in annesi en başından beri Shannon'ı hiçbir zaman sevmemişti. İkisi tartışıyorlar. Olumsuz şeyler yaşamışlar. Tartışmaların en büyük nedeni de Bella'nın, büyük kızın alerjik reaksiyonu var bazı gıdalara ve işte büyük annesi de ona bir dondurma veriyor ve onda da o alerjik reaksiyon gösterdiği besinlerden biri var. Hani Shannon da diyor ki bilerek verdi diyor. Çünkü çocuk bayağı bir böyle sorun yaşıyor. İşte o yüzden kavgalar çıkıyor ve bayağı böyle tartışmalar yaşıyorlar. Bunları da yine Shannon'ın arkadaşı Nicole attığı mesajlardan öğreniyoruz. Havaalanına geldi diyor. Onu karşılamak için gittim. Çocuklara sarıldı. Ben sarılmaya çalıştığımda beni görmezden geldi ve bana hiç sarılmadı ve dokunmadı bile. Burada Shannon bir şeylerden şüphelenmeye başlıyor aldatıldığına dair. Shannon'ın iş gezisine geri dönelim. Shannon 4 günlük bir iş gezisine çıkıyor. Çocuklara Chris bakacak bu süreçte. Chris Shannon'ı arıyor ve ben beyzbol maçına gideceğim. O yüzden çocuklara bakıcı bakacak diyor. Shannon da tamam diyor. Ama yine de böyle endişeli. Chris'e devamlı mesaj atıyor. Bu arada Chris beyzbol maçına gitmiyor. Sevgilisi Nicole'le buluşuyor.
Bara gidiyorlar. Oradan da gece 2 civarı eve dönüyor. O günün ertesi günü de Shannon iş seyahatinden geri dönecek. Hatta gece dönüyor. Gece 1 civarı dönüyor. Shannon'ı havaalanından en yakın arkadaşı Nicole alıyor tabii. Chris'in onu alıp havaalanına almasına da bozuluyor Shannon. Ertesi sabah Chris uyanıyor ve işe gidiyor. O gün Shannon'ın doktorda bebek için randevusu var. Kontrol randevusu var. Bu önemli bir randevu. Bu randevuyu Chris ve Nicole biliyor. Nicole sabah mesaj atıyor Shannon'a doktora gittin mi diye. Ve cevap alamayınca arıyor, tekrar mesaj atıyor, tekrar arıyor ve daha sonra endişelenmeye başlıyor. Çünkü Shannon'ın telefonu hep yanında. Hani telefonunu bir yere bırakma durumu hiç yok. Ve bugünkü doktor randevusu da onun için çok önemli. Mutlaka gider diye düşünüyor ve başına kesin diyor kötü bir şey geldi diyor. Evine gidiyor, kapıyı çalıyor, tabii kimse yok. Chris'i arıyor, hemen gel diyor, Shannon ortada yok diyor. Chris o kadar rahat ki tamam diyor, bir yere gitmiştir merak etme diyor. Tabii Nicole durmuyor. Gerçekten böyle arkadaş da herkesin başına diyorum yani, harika bir arkadaş. Ve hemen polisi arıyor. Polis camlardan içeri bakıyor tabii. İçeri girmeye izni yok. O yüzden giremiyor. O arada Chris geliyor ve polis soruyor eşinle iki çocuğun nerede? Chris bilmiyorum, ben sabah 5'te uyandım, işe gittim. İlişkimizin gidişatı iyi değildi. Sabah onunla ilgili duygusal bir konuşma yaptık. Birbirimize sarıldık. Sonra ben evden ayrıldım diyor. Ne olduğunu bilmiyorum diyor. Ama muhtemelen gelirler diyor. Sonra evin kapısını açıyorlar. Buyurun bakın diyor. Polisler evi incelemeye başlıyorlar. Ev gayet düzenli. Shannon'ın arabası da garajda. Yani evden ayrılsa arabasıyla giderdi. Garip olan şey de şu, Shannon'ın tüm kişisel eşyaları, cüzdanı, telefonu, her şeyi evde. Bu şüpheli bir durum. Ayrıca yatak odasında çarşaf yok, yatağın üstündeki çarşaf yok. Çarşaflardan birisi de çöpün yanına böyle kenarına sıkıştırılmış durumda. Ama bunu çok sorgulamıyorlar. Neden böyle diyorlar. Kirlenmişti kaldırdım diyor. Polis evdeki durumu not alıyor ve evden çıkıyor. Ertesi gün medya duyurusu yapılıyor. Amerika'da kayıp bir beyaz kadın, özellikle de anne ise bu medyada çok büyük bir etki yaratıyor. Ve tabii ki bu olay da yine medyada çok ses getiriyor. Medya kuruluşları Chris'le röportaj yapmak için geliyorlar. 14 Ağustos'tayız bu arada. Chris röportajlarda o kadar rahat ki böyle gülerek konuşuyor. Hani senin karın kayıp, iki çocuğun kayıp, 3 ve 5 yaşındaki çocuğun kayıp. Hani hiçbir telaş belirtisi yok, böyle gayet normal bir şekilde bahsediyor. Hiç endişeli görünmüyor. Hani karın sevmiyordun da çocuklarını da mı hiç sevmiyordun? Hiç mi sende babalık duygusu yoktu? Daha sonra Chris'lerin komşusu polise diyor ki benim evimin kamerası Chris'lerin evini görüyor diyor. İsterseniz bir kontrol edin. Polisler de gidip Komşunun kamera görüntülerini inceliyorlar. Chris de bu arada yanlarında polislerle birlikte. Chris polislere sabah 5'te evden çıktığını söylemişti ama görüntülerde 5.40'da Chris arabasını geri geri garaja sokuyor. Chris bu kaydı görünce böyle bir telaşlanıyor. Sağa sola böyle sallanmaya başlıyor. İşte ellerini böyle başının arasına alıyor. Of hani şimdi yakalandım gibisine hani böyle bir hareketi var. Polis Chris'e sen gidebilirsin diyor. Polis komşusuyla konuşuyor o arada. Komşusu da diyor ki normalde diyor hiç böyle değil diyor. Hareketleri diyor çok garip diyor. Çok endişeli görünüyor diyor ve kesinlikle bir şey saklıyor diyor. Hem de bu kadar konuşmaz diyor normalde diyor. Hani devamlı konuşuyor çünkü o an Chris. Bu kadar konuşmaz diyor, normalde sessiz bir insandır diyor. Bu görüntülerle birlikte polisin elinde bir delil oluyor ki polis zaten Chris'ten şüpheleniyordu. Zaten böyle durumlarda ilk şüpheli tabii ki en yakınıdır, eşidir, annesidir, babasıdır, kardeşidir yani. Polis onu sorguya alıyor artık çünkü yalanı ortaya çıktı. Chris'i sorguya alıyorlar. İlk başta reddediyor. Ben de çok merak ediyorum diyor onların nerede olduğunu. Daha sonra Chris'i yalan makinesine sokuyorlar. Chris yalan makinesinden geçemiyor. Ve polis bunun üzerine daha da baskı yapmaya başlıyor. Bu arada polisin Nicole'den haberi oluyor. Yani sevgilisinden haberi oluyor. Chris bunu inkar edemiyor. Evet, bizim Shannon'la ilişkimiz çok iyi gitmiyordu. Evliliğimiz çok iyi değildi. Anlaşamıyorduk. Nicole'le ilişkim çok yeni. Ben zaten boşanmak istediğimi Shannon'a söylemek üzereydim diyor. Ama diyor bu benim onlara zarar vereceğim anlamına gelmez. Bazı şeyleri itiraf edeceğim ama önce babamla konuşmak istiyorum diyor. Ve polisler babasını odaya alıp Chris'le babasını baş başa bırakıyorlar. Babası Chris'e bana anlat diyor, neler oldu diyor. Chris sürekli işte ben artık Shannon'ı korumak istemiyorum tarzı şeyler söylüyor. Babası da diyor ne oldu diyor, neyden korumak istemiyorsun Shannon'ı diyor. Ve benim hayatımda başka biri var, artık Shannon'ı sevmiyorum. Shannon'a iş gezisinden geldiği gün boşanmak istediğimi söyledim. Kavga etmeye başladık. Shannon bunu çok sert karşıladı ve bana dedi ki bir daha çocuklarını asla göremeyeceksin. Ve çocukların odasına gidip Sisi'yi boğdu. Ve ben bunu çocuk odasındaki kameradan gördüm diyor. Ben odaya gittiğimde Sisi ölmüştü. Şu ana kadar Shannon'ı korumak için sustum diyor. Peki Bella nerede diyor babası. Bella nerede bilmiyorum diyor önce. Babası da her şeyi anlat, ben arkandayım diyor. Ve babası polisi odaya çağırıyor. Polise de aynı hikayeyi anlatıyor ama polis Chris'e kesinlikle inanmıyor. Bize gerçeği anlat diyor.
Çok ısrar ediyorlar. Saatlerce sürüyor bu sorgu. Tamam diyor, her şeyi anlatacağım ama sizle bir pazarlık yapmam gerekiyor diyor. İtiraf edeceğim her şeyi ama diyor idam cezasıyla yargılanmak istemiyorum diyor ve polisler de bunu kabul ediyor ve her şeyi anlatmaya başlıyor. Shannon'ın o gün iş seyahatinden geldiğinde onu aldattığını ve ayrılmak istediğini söylüyor Chris ve tartışmaya başlıyorlar. Yatak odasında Shannon'ı yatağa itiyor ve üzerine çıkıp onu boğmaya başlıyor ve boğarken de gayet her şeyin farkında ama kendisi o anda bilincini kaybettiğini söylüyor ama gayet bilinçli bir şekilde boğuyor. Yani cinnet geçirdim diyor aslında polise ama öyle bir durum yok. Sonra onu yüzüstü çevirmiş ve yataktaki çarşafı dolamış. O sırada 5 yaşındaki Bella gelmiş ve baba anneme ne yapıyorsun demiş. Anne şu an kendini iyi hissetmiyor, onu hastaneye götüreceğiz diye Shannon'ı arabanın arkasına koyuyor. Sisi ve Bella'yı da arkaya oturtuyor. Anneleri ölü bir şekilde çocukların ayaklarının altında duruyor ve Chris arabayı çalıştığı iş yerine sürüyor. O sırada 3 yaşındaki Sisi'yi alıyor ve elinde de battaniyesi var. Kendi battaniyesiyle böyle ağzına tıkayarak Sisi'yi boğarak öldürüyor. Ve bunu Bella'nın gözlerinin önünde yapıyor. Bella o sırada şunu söylüyor. Bunları hep Chris anlatıyor. Baba diyor, baba aynı şeyi bana da mı yapacaksın? O da evet kızım diyor. Peki baba yapmasan olmaz mı diyor. Olmaz diyor. Seni artık istemiyorum diyor. Yani bu nasıl bir baba ben bilmiyorum. Allah böyle insanları anne baba yapmasın yani gerçekten. Ve Bella'yı da aynı şekilde öldürüyor. Ve çocukların cansız bedenini petrol tankının içine atıyor. Shannon'ın cesedini de yine iş yerinin bulunduğu arazide sığ bir mezar kazıyor ve cesedi oraya gömüyor. Polis gidip cesedi buluyor. Cesetleri buluyor daha doğrusu. Shannon'ınki zaten arazide ve sarılı olduğu çarşafı da yanına bırakmış zaten. Önce o çarşafı bulup daha sonra yerini tespit ediyorlar. Şimdi mahkeme sürecinden bahsetmek istiyorum. Mahkeme sürecinde çocuklarını ve karısını öldürme suçunu Chris kabul ediyor. Tüm davanın ardından Chris şartlı tahliye olmaksızın 3'ü ardarda arda, ikisi de eş zamanlı olmaksızın 5 ömür boyu hapis cezasına çarptırılıyor. Jüri de ayrıca Chris'in hapis cezasını cesetlere müdahale eden 36 yıl, Shannon'ın hamileliğinden yasa dışı sonlandırdığı için de 48 yıl ekliyor. Kararın ardından Chris bir eyalet hapishanesine, daha sonra da güvenlik nedeniyle eyalet dışında bir yere naklediliyor. Chris şu anda cezasını Wisconsin'de bulunan Dodge hapishanesinde çekiyor. Yüksek güvenlikte bir hapishane burası. Chris'le cezaevinde bir röportaj yapılıyor. 18 Şubat 2019'da 5 saatlik bir röportaj yapılıyor. Ve kızlarını ve Shannon'ı öldürdüğündeki duygusunu şu şekilde anlatıyor. Kızgın olmanın, öfke göstermenin, akıl kaybetmenin ötesi gibiydi diyor. 5 yaşındaki Bella babasına karşı savaşmış bu arada.
Yani ona vurmaya, ondan kaçmaya çalışmış. Hayatı için 5 yaşındaki bir çocuk kendini korumaya çalışmış. Hani diyor ya cinnet geçirmiştim. Yani tamam, sen karını öldürürken cinnet geçirdin. Peki o kızları öldürürken ne oldu yani? Onları öldürmeyebilirdin. Birini öldürdün, diğerini de öldürüyorsun ve bunları bilinçli bir şekilde yapıyorsun. Ayrıca mahkeme Chris'in Shannon ailesine 6 milyon dolar ödemesine karar veriyor. Ama Chris'in tabii ki bu parayı ödemesi mümkün değil. Her ölüm için 3 milyon dolar. İşte Shannon için 3 milyon dolar, çocuklar için de 3 milyon dolar olmak üzere 6 milyon dolar. Ödeyemediğinde her yıl bu miktar %8 artacakmış. Tabii Chris bunu ödemeyecek. Ama tabii şöyle ödeyebilir. Hani kitap yazabilir, belgesel yapabilir, bu röportaj yapabilir, bunlardan para alabilir. Bunlardan kazandığı para direkt Shannon'ın ailesine gidecek. Bu arada Chris'in annesini belki merak etmişsinizdir. <laughs> Kadına terörü. Biliyorsunuz işte gelini hiç sevmiyordu. Mahkemede Shannon'ın anne ve babası ağlayarak çok duygusal bir konuşma yapıyorlar. Gerçekten o konuşmayı görürseniz izleyin, çok etkileyici bir konuşma yapıyorlar. Sonra Chris'in annesi kürsüye çıkıyor ve kocası da yanında, diyor ki oğullarına, yani bu katil oğullarına diyor ki seni çok seviyoruz, her şeye rağmen arkandayız ve seni affediyoruz diyorlar. Destekliyorlar yani onu. Hiç utanma duygusu da yok. Torunların ve hamile gelinin öldü ya senin. Sen nasıl bir insansın? Bu insanı destekliyorsun. En son mahkemede Chris'e söylemek istediğim bir şey var mı diyorlar ve Chris de yok diyor. Bu şekilde mahkeme sonlanıyor. Chris hapishanede sürekli aşk ve hayran mektupları geliyor. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. New fotoğraf bile gönderenler var ve bunlara hepsine cevap yazıyor. Bunlara cevap yazarak da vaktini geçiriyor. Biraz da Nicole'den bahsetmek istiyorum son olarak. Yani sevgilisinden bahsetmek istiyorum. Mahkeme kayıtlarına göre Nicole ile Chris çalıştıkları şirkette tanışıyorlar. Mayıs ayında tanışıyorlar. Aralarında birbirlerini gördükleri anda bir çekim oluyor ve kısa süre sonra da ilişkileri başlıyor. Nicole Chris'i nazik biri olarak tanımlıyor. Ben ailesiyle ilgili hiçbir olumsuz konuşmasını duymadım. Bana boşanma aşamasında olduğunu söyledi diyor. Ailesinden hep olumlu bahsediyordu diyor. Ayrıca Chris'ten bahsederken onun hep çok sevimli, şakacı biri olduğunu söylüyor. Ve hiç alyans takmazdı. Evli olduğunu bilmiyordum. Yoksa ona yaklaşmazdım diyor. Ama evli olduğunu öğrendiğimde artık aşık olmuştum diyor. Kendimi uzaklaştıramazdım diyor. Sürekli fitness'tan ve sağlıklı beslenmeden bahsediyorduk diyor. Bu arada şeyi söylemedim size, onu unuttum. İlk evlendiklerinde Chris çok kilolu. Shannon'la evlendiğinde, yani çok kilolu demeyeyim de yani kilolu yani.
Bir 100 kilo üstü kendisi. Ama işte bu Nicole'le tanışmadan çok kısa bir süre önce kendini fitness'e veriyor. Devamlı spor yapıyor ama bu abartı bir şekilde spor yapıyor ve sağlıklı beslenme uyguluyor ve çok iyi bir vücuda kavuşuyor. Zaten hani gördüğünüzde de hoş bir erkek görüyorsunuz aslında. Nicole'le de sevgili olduktan sonra bu spor olayını hepten abartıyor. Yani devamlı evde spor yapan bir insan, ayrıca ekstra spor salonuna da gidiyor ve evde de devamlı aletlerle çalışıyor. Chris'in evine 2 kere gittim diyor Nicole ama bu ziyaretlerim çok kısaydı. Çok fazla evinde kalmadım. Zaten kendisi evin bodrumunda yaşadığını, Shannon'la birlikte evi satmaya hazırlandıklarını söyledi diyor. İlişkilerin artık duygusal değil, sözleşmeye dayalı bir ilişki olduğunu belirtmişti. İlişki ilerledikçe boşanma sonrası planlarından bahsetmeye başlamış. Hatta Ağustos'ta kesin boşanacağız demiş. Hatta demiş ki bana yardımcı olur musun demiş. İşte çocuklarla yaşayabileceğim bir ev arıyorum demiş. Daha böyle küçük bir ev arıyorum demiş. Peki polis diyor ki Nicole'e, bu arada diyor sen diyor hiç hani çocuklarını istemiyorum diye bir şey söyledin mi? Çünkü bunu söylediyse bu yüzden çocuklarını öldürmüş olabilir diye düşünüyor. Çünkü başta büyük ihtimalle çocuklarını öldürmeyi düşünmüyordu. Çünkü işte çocuklarla yaşayabileceği ev bakmaya falan başlamış böyle Nicole öyle söylüyormuş. Ama diyor ki ben kesinlikle öyle bir şey söylemedim diyor. Ama Nicole'ün arkadaşlarıyla telefon mesajlaşmalarında şöyle bir konuşma ortaya çıkıyor. Chris karısından boşanacağını söylüyor bana ama eğer evlenirsek çocuklarıyla beraber yaşamamız gerekiyor. Çünkü çocuklarından ayrılmak istemiyor ama ben onun çocuklarıyla birlikte yaşamak istemiyorum. Ben kendi ailemi kurmak istiyorum. Polisler de şunu düşünüyor. Muhtemelen bu şekilde Chris'e de söyledi ve Chris bu yüzden çocuklarını ortadan kaldırdı diye düşünüyor. Chris'i tanıyan insanlar şunu da söylüyor. Chris Shannon'la evlendiğinde biraz kilolu. Daha sonra spor yapmaya başlıyor, kas yapmaya başlıyor ve fit bir vücuda sahip oluyor. Dikkat çekici bir erkek oluyor. Tabii bir özgüven geliyor kendisine ve karısını beğenmemeye başlıyor. Etraftakiler de böyle düşünüyor. 13 Ağustos günü, yani Shannon ve çocukların kaybolduğu gün Nicole Chris'in hareketlerinde bir gariplik olduğunu söylüyor ve ben ondan şüphelenmeye başladım diyor. Nicole'e anlattığı ilk hikaye, ben Shannon'la ayrılmak istediğimi söyleyince çocuklarla bir arkadaşına gideceğini söyledi. Ancak Shannon arabasını almıyor. Nicole devamlı bir şey yaptıysan söyle bana diyor. Chris sadece ben aileme zarar vermedim diyor. Bu zaten son konuşmaları oluyor. 14 Ağustos'ta Nicole'ün telefondaki incelemede Shannon ve çocuklar hakkında internette 4 saat arama yaptığı görülüyor. Bütün haber sitelerini taramış. Kendini de aramış bu arada, ismim geçiyor mu diye ve arama geçmişini silmiş. Bu aramalar birkaç gün sürmüş. Sonra şunları aramış. Bakın çok acayip buralar. Polisler kısa mesajları takip edebilir mi? Demek ki telaşlanmış ve bunları Arama motorunda aramış. Arkadaşlarına Chris cinayetleri benim yüzümden işlemiş olabilir yazmış. Nicole de normal değil aslında. Mesela Temmuz ayında arama motoruna ilişki yaşadığım adam eşinden boşanacağını söylüyor yazmış. Amacını anlamadım ben yani, nasıl bir kafa. 19 Ağustos'ta Sissy, Bella ve Shannon'ın cesetlerinin bulunmasından günler sonra Nicole, Amber Frey adında bir kadın hakkında Google'da bir arama yapmış. Peki kim bu Amber Frey diyeceksiniz. Bu kadın bir metres. Sevgilisi evli karısını hamileyken öldürüyor aynı Chris gibi. Ve Nicole bu metres olan kadını arıyor Google'da. Yani şu anda ne yapıyor acaba diye. Amber Frey bu olaydan sonra kitap yazıyor ve bu kitap çok satıyor ve bu kitaptan çok büyük bir gelir elde ediyor. Amber çok fazla para kazanıyor. Nicole de şunu arıyor. Amber Frey'in kitap anlaşması ve kitaptan kazandığı net servet. <laughs> Bunu yazıyor arama motoruna. Bir de şu araması var ki bu hepten bomba zaten. İnsanlar Amber Frey'den nefret ediyor mu diye arıyor. Hani kendinden de acaba nefret edecekler mi kitap çıkarırsam falan diye düşünüyor herhalde. Nicole son olarak adını değiştirmiş, başka bir eyalete taşınmış ve kendine sıfırdan bir hayat kurmuş. Adını değiştirdiği için de kendisi hakkında hiçbir bilgi yok ama Chris'i hapishanede defalarca ziyaret ettiği ve ilişkilerinin bir süre daha devam ettiği bilgisi var bazı kaynaklarda. Ama doğru mu bilemiyorum açıkçası. Çünkü başka bir kaynaktan da Chris'in onu defalarca aradığı ama Nicole'ün asla ona dönüş yapmadığı bilgisi var. Bu bana daha doğru geldi aslında. Çünkü hani kimliğini falan da değiştirdiği için tamamen bu olayla anılmak istemiyor diye düşündüm ben. Evet, Watts olayı böyleydi. Bence çok acı bir olay. Özellikle çocuklar için. Yani Facebook'ta videolarına bakabilirsiniz. Gerçekten izlerken böyle daha da üzülüyor insan. O çocuklar böyle o kadar tatlı ki, o kadar akıllı, o kadar cıvıl cıvıl, hayat dolu ve o kadar da babalarına düşkünler ki hani nasıl kıyabiliyor bunlara, ben anlamıyorum gerçekten. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.